Bilimsel gelişmeler insanlık tarihi boyunca farklı medeniyetlerin katkılarıyla gerçekleşmiştir. İlk çağda bilimsel çalışmalarıyla ön plana çıkan uygarlıklar Çin, Mısır, Mezopotamya, Yunan ve Roma'dır. Orta Çağ'a gelindiğinde Müslüman dünyasının bilimsel çalışmalara öncülük ettiği görülmektedir. Orta Çağ Avrupa'sındaysa skolastik düşüncenin etkisiyle bilimsel ilerleme yavaşlamıştır. Müslümanlarsa altın çağını yaşamaktadır. Bunda şüphesiz ki İslamiyet'in bilime verdiği önem yadsınamaz. İslamiyet'in ilk emri okudur ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed, ilim Çin'de dahi olsa gidin alın buyurmaktadır. Abbasiler döneminde Bağdat'ta Beytül Hikme adında bir akademik kurulur. Daha sonra Darül Hikme adıyla anılır. Zengin bir kütüphaneye sahiptir ve her bilim dalı için ayrı bölümler vardır. Burada bilim adamları, sanatçılar, şairler, yazarlar çalışmalarını sürdürür. Büyük Selçuklu döneminde kurulan Nizamiye medreseleriyle dünyanın ilk üniversiteleri açılmış olur. Türk İslam medeniyetinde yetişen bilginleri inceleyelim. El-Harezmi. Harezmi, tahminlere göre yedi yüz seksen yılında Özbekistan'ın Hive bölgesinde bulunan Harezm şehrinde doğmuştur. Hayatının erken dönemlerine ait çok fazla bilgi bulunmayan bu büyük İslam bilgini gençlik döneminde Bağdat'a gitmiş, burada eğitim almıştır. Abbasi Devleti tarafından desteklenmiş ve dönemin en iyi alimlerinin bulunduğu Beytül Hikme'de yer almıştır. El-Harezmi, cebir ve algoritmayı keşfeden, sıfır rakamını ilk olarak açıklayan, insanlık tarihinin en önemli matematikçilerinden biridir. Bu yüzden kendisine Cebir'in babası unvanı verilmiştir. Harezmi'nin neredeyse tüm kitapları Latince'ye tercüme edilip Batı ülkelerinde kullanılmıştır. Bu muazzam deha sadece matematikle ilgilenmemiş, astronomi ve coğrafya alanlarında yaptığı çalışmaları da günümüze kadar ulaşmıştır. Günümüzde kullandığımız onlu sayı sistemini ona borçluyuz. Alanında ilk olan bir astronomi kitabı hazırlamış, bu kitapta güneşin, ayın ve o devirde bilinen beş gezegenin hareketleriyle ilgili bilgiler vermiş, ayrıca enlem ve boylam daireleriyle ilgili ölçümler yapmıştır. Biruni. Biruni'nin El-Aşerül Bakiye adlı eserinden minyatürlü bir sayfa.
Batı'da Ali Boron ya da Alberuni olarak anılan Biruni'nin tam adı Ebu Reyhan Muhammed bin Ahmet el-Biruni olarak geçer. Biruni, bilim konusundaki ilk bilgilerini bölge hükümdar ailesinden almıştır. Seçkin bir gökbilimci ve matematikçi olan Ebu Nasr Mansur'dan aldığı eğitimle geometri ve astronomi konularında kendini geliştirmiştir. Sahip olduğu bilgi birikimi nedeniyle Müslümanlık tarihinde de önemli bir yeri olan Biruni, Gazneli Mahmut'un isteğiyle Hindistan seyahatlerine katılmıştır. on yedi yaşında başladığı bilimsel araştırmaları hayatı boyunca sürdürmüş ve ortaya değerli eserler koymuştur. Yaptığı çalışmalarla Batı dünyasında da ün kazanan Biruni, Newton'dan önce yerçekiminden bahsetmiş, Galileo'dan önce dünyanın yuvarlak olduğunu savunmuştur. Biruni, UNESCO Courier dergisinin bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde çıkardığı özel sayıda bin yıl önce yaşamış deha olarak tanıtılmıştır. İbn Firnas bir planör yaparak uçmayı dener. İlk denemede başarısız olup ikinci denemede on dakikadan fazla uçmayı başarır. Farabi Aristo'dan sonra ikinci öğretmen olarak tanınır. Felsefe, mantık, müzik ve astronomi alanında birçok eser meydana getirmiştir. Müzik alanında seslerin ölçümünü yapmış ve kemanın atası olarak bilinen Rebab isimli müzik aletinin de mucididir. İbni Heysem fizik alanında deney yapan ilk bilim adamıdır. Yaptığı karanlık oda deneyiyle görmenin gözden çıkan ışınlarla değil, nesnelerden bize yansıyan ışınlarla gerçekleştiğini ispatlamıştır. El-Hazini bize yerçekimini Newton'un bulduğu öğretilmiştir. Fakat ondan beş yüz yıl önce her cismi yer kürenin merkezine doğru çeken bir gücün olduğunu söylemiş, basınçla ilgili konularda çalışmalarda bulunmuştur. Ayrıca metallerin saf olup olmadığını ve özgül ağırlıklarını tespit eden hassas teraziyi icat etmiştir. İbn Sina Avrupa'da Avicenna, vazgeçilmez olarak tanınan İbn Sina, tıp, felsefe, astronomi, matematik, kimya gibi bilim dallarında iki yüzden fazla eser vermiştir. Yazdığı El Kanuni Fit Tıp, Tıbbın Kanunu eseri on yedinci yüzyıla kadar Avrupa'da tıp eğitiminde okutulmuştur. Sonda ve damar içi şırıngayı ilk kullanan bilim adamıdır. Henüz mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahsetmiştir. El-Cezeri mühendislik alanında çalışmalarıyla tanınmış, robotların ve otomatik makinelerin ilk örneklerini yapmıştır. Kitabül Hiyel adlı eserinde kendi icadı olan su saatleri, otomatik kontrol düzenleri ve fıskiyelerle ilgili aletlerin nasıl çalıştıklarını anlatmıştır.
İbn Haldun. Pek çok bilim insanı tarafından sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul edilmiştir. Yaşadığı coğrafyadaki toplumların geleneklerini ve yaşam şekillerini incelemiştir. En önemli eseri Mukaddime'dir. Katip Çelebi. Asıl adı Mustafa olan Katip Çelebi, bin altı yüz dokuz yılında İstanbul'un Unkapanı semtinde dünyaya geldi. dördüncü Murat döneminde girişilen çeşitli seferlerde katiplik yaptığı için Katip Çelebi olarak tanınmıştır. Babasının görevinden dolayı iyi bir eğitim alma imkanına sahip olmuştur. Küçük yaştan itibaren dönemin ünlü bilginlerinden özel dersler almış ve yaşamı boyunca coğrafyadan tarihe, tıptan tasavvufa farklı alanlarda çok sayıda eser ortaya koymuştur. Eserlerinin birçoğu yabancı dillere de çevrilmiştir. Cihan Nüma adlı eseri, Türk coğrafyacılık tarihinde yeni bir çağ açmıştır. Aynı zamanda bu eser, Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabı olma özelliği de taşır. Eserde genel coğrafi bilgilere ve belirli ülkelerin coğrafi özelliklerine yer verilmiştir. Ali Kuşçu. Semerkant'ta dünyaya gelen Ali Kuşçu'nun babası, Türkistan ve Maveraünnehir emiri Uluğ Bey'in doğancıbaşısı Muhammed'dir. İlk eğitimini Semerkant'ta alan Ali Kuşçu, sonrasında Bursalı Kadızade Rumi'den ve Uluğ Bey'in kendisinden matematik ve astronomi dersleri almıştır. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelen Ali Kuşçu'ya iki yüz akçe maaş bağlanır ve Ayasofya Medresesi'ne baş müderris olarak atanır. Bu tayin İstanbul'da astronomi ve matematik alanındaki çalışmalara canlılık getirir. Ali Kuşçu burada Fatih Külliyesi'nin programlarını hazırlar. Astronomi ve matematik dersleri verir. Ayrıca İstanbul'un enlem ve boylamını ölçer ve çeşitli güneş saatleri de yapar. Ali Kuşçu'nun medreselerde matematik derslerinin okutulmasında önemli rolü olmuştur. Ayın haritasını çizdiği için NASA tarafından ayın bir bölgesine ismi verilir. Piri Reis. Osmanlı Devleti'nin donanma komutanlarından biri olup ünlü Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısıdır. Coğrafya alanında önemli eserler vermiştir. Çizmiş olduğu dünya haritasında Amerika kıtasını da göstermiştir. Amerika'nın keşfedilmesinden önce çizilen bu harita hala gizemini korumaktadır. Kavram bilgisi. Skolastik düşünce. Orta Çağ'da Avrupa'da hakim olan sorgulamanın, eleştirmenin yasak olduğu kilisenin düşüncesine denir.
Planör, üzerinde hiçbir güç kaynağı olmadan uçabilen sabit kanatlı hava taşıtı. Astronomi, gök cisimlerini açıklamaya çalışmak üzere gözleyen bilim dalıdır. Cebir, sayılar teorisini, geometriyi ve analizi içine alan geniş bir matematik dalıdır.